Herkese iyi akşamlar. Bugün itibarıyla Ford EcoSport Style Paket aracımın dış, yani hem farları, hem sis farları, hem sinyaller, hem far lambaları vesaire bütün dış lambaların hepsini LED ile değiştirmiş bulunuyorum. Şimdi bir test yapacağım. Nasıl gözüktüğünü hem size göstereceğim hem de kendim bakacağım işin açıkçası. Şu anda farlarım kapalı. Sadece gündüz farları açık. Bu kadar aydınlatıyor. Burası karanlık bir yol ama aydınlanacak sürdükçe. Önce bir şurada şu sisleri denemek istiyorum. Bir saniye. Bu parklar neredeyse hiç aydınlatmıyor. Evet. Bu sis farları gerçekten güzel aydınlatıyormuş sis farları da. Bu Femex'in sis farları. Sisleri kapattım. Kısaları açtım. Evet, kısalar böyle gösteriyor. Bayağı iyi gösteriyor. Şimdi kısalar artı sis farlarını açtım. Sis farlarını kapattım. Bunlar da uzunlar. Şöyle kısa bir selektör yaptım. Evlerde oturanlar var. Rahatsız olmasınlar istiyorum. Gerçekten uzunlar parlak oldu yani. Şöyle gidelim bakalım. Bir daha şöyle bir selektör yapayım bakayım. Uzunlar. <laughs> Evet. Şimdi şöyle ana yola doğru çıkalım. Küçük bir tur atalım. Farlarımız nasıl oldu, nasıl gösteriyor? Şehir içinde, şehir dışında. Pek şehir dışı sayılmaz buralar ama. Evet. Çekimi tabii kamerayı elde tuttuğum için bu kadar oluyor. Bazen kaçırıyorum. Şimdi sinyalimizi verelim. Buradan ana caddeye çıkalım. Hoppa. Arkadakinin fara bak arkadaş ya. Tizden bir müzik açalım ya. Kedi geçiyor, her şeyi gösteriyor yani.
Bakalım. Kırmızı ışıkta bekliyoruz. Ne pis bir şarkı çıktı ya. Şöyle sağa geçelim biz. Agresif arkadaşlar var, onlar geçsinler. Taksici. Tabii ki yanıldık mı? Yok. <laughs> Ulan ya. Sisler açık, bilmem ne. Saçma sapan. Ben seyir esnasında sisleri hiçbir zaman açmıyorum bu arada. Sadece far renkleri uyumsuzdu halojenler, kısa ve uzunlarla, o yüzden değiştirdim. Uyumlu gözüksün diye. Ama aydınlatması bayağı iyiymiş yani. Adam tam olarak benimle aynı hızda gidiyor şu anda sağımda. Solumda. Tam olarak aynı hızda gidiyor gerçekten. Hastasıyım bu adamların ya. Gel gel. Evet. Şu anda birazcık daha böyle yani şehirler arası yol tribine bağlıyor artık yol burada. Gördüğünüz gibi karanlık. Bazı ışıklar yanıyor, bazı ışıklar yanmıyor. Ya hepsi mi yansın yani şimdi? <laughs> Evet, şöyle 5 yanıyor, 1 yanmıyor. 5 yanmıyor, 1 yanıyor filan. Böyle yani yapacak bir şey yok. Ülkenin şeyi bu. Ah. Evet, şu anda 100'de gidiyorum yani saatte.
Yalnız ekranda kesinlikle daha parlak gözüküyor LED'ler. Onu da söyleyeyim yani. Bilmiyorum yani şu anda telefonun ekranıyla kendi gözümle karşılaştırıyorum. Daha parlak gözüküyor. Adamlar yanımdan 500'de geçiyorlar ya. Ne kadar tehlikeliler. Yarım şerit yapmışlar burayı çünkü. Şuradan bir U dönüşü biz yapalım. Hoppa. Evet. Yok çok güzel ya. Gerçekten çok güzel aydınlatıyor. Yani görüyorsunuz karşıdan bize kimse selektör yapmıyor. Şu anda farlar en yüksek seviyeye ayarlı. Yani sıfır pozisyonunda. Belki bir tık yükseltilebilir farlar bu arada. Yani bu seviyede 2'de kullanıp bazı gerektiği şartlarda biraz daha yükseltebilirim. Gerçi uzun yolda yaptım ben bu farlarla. Yani kısalar vardı o zaman sadece. Son derece iyiydi yani. Frenler. Neden fren yapıyoruz abi? Yapıyoruz abi. Fren seviyoruz. Hastayım ya. Baksana bomboş yolda fren yapıyor adam. <laughs> Evet. Bence araba farları yani bu şekilde çok yakıştı. Görüş de daha iyi oldu. Arabaya da çok daha fazla yakıştı. Mercekli Olduğu için özellikle kısalar sanki üst sınıf bir araba gibi. Tabii uzunlar açıkken yani trafiğin içinde gitmenin imkanı yok. Zaten benim hiç sevdiğim bir şey değildir. Hiçbir zaman kullanmıyorum. Sadece selektör atmak için kullanıyorum. En karanlık yolda bile ben uzunları açmam yani. Çünkü insanın gözü alışıyor. Ondan sonra istiyor insan. Hadi dayı, yapabilirsin. Ankaralı arkadaş. Tatile gelmiş. Dertleri tasaları evde bırakmış. <laughs> Evet. Bizim yaşadığımız yerin cazibesi de bu. Evet. Şöyle. Vallahi 10 dakika 12 dakikalık bir video olur bu herhalde. Kesintisiz şöyle. Çok da fazla konuş. Ulan Ankaralı be. Ne bok yediğim belli değil abi ya. Hah, geç hadi geç. Geç. Ne yaptığın belli değil. Ne sağdasın ne soldasın be kardeşim. Arkadan da sisleriyle bir araba geliyor. Garip. İnsanlar çok enteresan. Biz buradan döneceğiz. Şu ileriden. Bak uzunlar açık, şahinciler bir şeyler. Var yani bunlar. Hayatın içindeler hepsi. Sinyaller ölümcül oldu arkadaşlar. <laughs> Ön sinyaller göz kör ediyor yani. Geçecek bu abi, gelişe baksana. Ey yavrum ey Volvocu be. Sana feda olsun yollar kanki be. Bak bak çıkıyor. Çıkma lan. Teyzeler var yolda. Bayram tabii.
Abi o nasıl bir far ya? Bizim farlarımız böyle gözükmüyor arkadaşlar. Yani iyi ürün aldık. Mercekli far. Gerçekten ben kendi arabamla karşıdan falan da geldim baktım yani. Öyle hani karşı karşıya falan da sürdüm. Yok abi, bu Apache'lerin yaptığı ledler gibi gözükmüyor bizim farlar. Onu net olarak söyleyebilirim. Sinyaller konusunda garanti veremeyeceğim. Evet, ben ilk videodaki yere geldim. Şöyle uzunları açayım. Şimdi sisleri de açtım şu anda. Çukur diğer videoda buraya düşmüştüm ya. Aha. Sisleri kapatalım abi. Ayıp olur insanlara. Yakışmaz bize. Ben video çekecektim, insanları kör etmeyecektim yani. Virajın arkası gözükmüyor. Evet. Yani böyle. Havaya gidiyoruz. Şimdi sisleri açayım. Parkları açayım. Evet. Park sis de böyle gözüküyor. Değil mi? Tabii şeye alışınca insan normal kısalara <laughs> sanki yok gibi geldi bana. Şu anda hoppa. Evet. Böyle bir sürüş. Umarım keyifli olmuştur. Hepinize selamlar, sevgiler ve iyi bayramlar diliyorum. İyi akşamlar.